Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yani L P S Luna T V'ye. Bugün miniş koleksiyonerlerinin ve miniş biriktirenlerin, miniş tuberlerin, yani miniş videosu çeken kişilerin, neredeyse miniş alan herkesin o dertli başının dermanı olmaya çalışacağız. Minişlerimizi temizleyeceğiz. Lekeli minişlerimizi. Hemen lekeli minişler. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Buraya gelebilirsiniz. İlk minişimiz yeni aldım. En son aldığım minişlerden belki de. G yedi, e, G yedi. Evet, böyle daha, <laughs> daha güzel oluyor G yedi deyince. Bunun kafasında çok az bir leke var. Kamera netlerse. Evet, böyle bir lekesi var. Lekeleri falan var. Şurası da turunculaşmış. Yine gözükmüyor ama ben bunları sonra size göstereceğim inşallah. Böyle çubuk falan aldım. Yanımda bir sürü alet edevat var. Bu çok eski bir minişim. Bunun neresinde leke görmüştüm hatırlamıyorum ama. Buydu sanırım şu leke. Hayır, bu değil. Şu kırmızı lekesi. Bu var. Bu ilk minişlerimden falan. O yüzden bence leke olması çok normal. Bu da beyaz bir miniş. Bunun da neresinde leke var diye sorarsanız ben de hatırlamıyorum. He, tamam tamam hatırladım. Şurasında ufak bir leke var. Netlemeye çalışıyorum. Evet, gördü, çok iyi netledi. Ve son bir tane daha lekeli minişimiz var. Nerede olduğunu şu anda bilmiyorum. Bir dakika. Şu anda da arkadaki minişleri netlemiyor. Neyse. Bu miniş. Koyu miniş. <laughs> Ne olduğunu bir an unuttum gerçekten. Ben bunu temizledim. Bu temizlenmiş hali. Normalde buralar o kadar sarıydı ki hani kulağın içi sapsarıydı. Gerçek kulak kiri gibiydi. Iy, çok iğrençti. Ve bu pembiş minişe hiç yakışmıyordu. Hala birazcık <laughs> konuşamıyorum sinirden, birazcık falan diyorum. Birazcık leke kaldı. Ve ben size dönüştürdüğüm minişleri de göstermek istiyorum. Yani dönüştürdüğüm değil de onardığım minişler. Bu iki minişin de gözü boyası geçmişti, yani silinmişti. Netlerse göstereceğim. Gözünde aslında boya detayı çok belli olmuyor gibi duruyor ama belli oluyor. Böyle gözünü onardığım bir kaplumbağa minişti. Gerçekten aşırı rahatsız ediyordu. Bunun da lekesini ay sonradan fark ettim ve ay ya <laughs> elimden düşüyor. Tutamadım. Bunun da gözü yine şey olmuştu. Bunu da düzelttim. Bu gözü müydü? Bunun hangi göz olduğunu çözemedim. Bunu çok iyi yapmışım ama bu ilk yapışımdı. Bu şu anda kamera netlemediği için göremiyorsunuz. Ama gerçekten kötü olmuştu. Neyse, bizim bunlarla işimiz yok. Bir de benim kendi tasarladığım bir miniş var. Bu replika, hatta replika bile, bile değil yani sahte miniş. Bunu da ben kendim boyadım. Biraz korkunç yapmaya çalıştım. Çok korkunç olmadı. Bu hangi minişin sahtesi derseniz Bu minişin sahtesi ve aralarına gerçekten şuna bakar mısınız? Yani bunun korkunç hali gibi yapmaya çalışmıştım. Çok olmadı. En sonki videomda görmüşsünüzdür zaten. Neyse. Çok konuştum. Şimdi hemen bunları temizlemekle başlayayım. İlk başta bunu temizlemek istiyorum. Hemen başlıyoruz. Malzemelerimiz bir tane makyaj suyumuz, temizleme suyumuz. Pamuk, pamuğa döküyorum. Pamuğumuz. Evet, döktüm. Ay, kamera da olduğu için temizlemesi biraz zor olacak ama. Çünkü bunu böyle göre göre yapmak istiyor insan. Ve gördüğünüz gibi leke yok. Diğer lekeler var mı? Biraz minişin içine girdim gibi oldu. Zaten bu G yedi minişlerde leke veya böyle mesela bir tır, biri tırnak batırmış gibi izler falan olduğunu gördüm. Yani diğer açan, yeni miniş açan insanların videolarını falan izlediğimde de aynı sorun vardı. Şu leke çıkmadı sadece. Bunu hemen geçirip geliyorum. Bu minişin her yerinde leke var. Ve arkadaşlar ben bu minişi gerçekten temizlemeye çalıştım. Hatta temizledim de ama geçmeyen minik lekeler var. Şurada bir turunculuk mesela. Ay, ışık <laughs> niye böyle oluyor? Bakın. Çok belli olmasa da bir turunculuk var orada. Orayı görmüyorsunuz. Neyse. Ee, bir de şey şurasındaki lekeler. Bunlar geçmedi sadece. Yani yine bile iyi geçirdiğimi düşünüyorum. Hani o kadar bunu o kadar sıktım ki içinde suyu falan kalmadı resmen. Ama yani bu kadar geçti. Aslında yıkayacaktım. Ama bu yeni miniş kokusu var ya, bunu çok seviyorum. Ve bunun gitmesini de çok istemedim açıkçası. Yıkamadım o yüzden. Zaten git bayağı makyaj temizleme suyu yüzünden. Hani aşırı bir temizlenme olmadı. Ama ben bundan ümitliyim. Bunu geçirirsek hepsini geçiririz ama bundan önce bunun lekesi daha az olduğu için bunu ve bu minişimi yapacağız. Bu en son. Çünkü bunun lekesi çok fazla belli olmasa bile kamerada ama gözükmüyorlar ama gerçekten bayağı belli oluyor. Şimdi bu minişin buradaki lekesini geçirmeye çalışacağız. Ben videoyu çok çekemiyorum çünkü hani onu temizlerken şey yapmak çok zor geliyor. Hem onu geçirmeye çalışıyorum. Hem de o anda video çekmek. Asetonla yapsanız şu anda bunun için gözü yoktu mesela. Şöyle. Azaldı bu arada. Bunu kameraların önüne geçirmek istiyorum. O yüzden şöyle çitiler gibi arkadaşlar. Konuşamıyorum. Bu video niye böyle konuşamadım? Ben çok heyecanlandım sanırım. Kameranın önünde yapayım dedim. O da kamerada gözükmemiş. Geçti arkadaş. Bir dakika.
Elim de kadraja çok girdiği için zaten miniş falan gözükmüyor. Bir de şu ışık. Bekleyin, düzelmesi bekleyin. Düzel artık. Bir dakika, ben bu ışığı düzeltip geliyorum. Şu videoda en büyük problemim benim ışık arkadaşlar. Işık bu kadar sıkıntı yapmasa videoyu durdurmam. Şimdi sileceğiz. Ve sonucu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Başka bir ürün kullanmadım. Sadece makyaj temizleme suyu. Ve bakalım geçmiş. Oha. Bu sefer tamamen geçmiş. Az önce çok az bir yani aşırı göze batmasa da bir lekesi vardı, şu anda geçmiş. Odaklarsa canım kameram göreceksiniz ama şu anda arkadakilere daha odak olduğu için şöyle elimle şey yapsam. Bu da arkadaşlar odaklayıncaya kadar gördüğünüz gibi hiçbir leke vesaire kalmadı. Bu miniş gerçekten güzel temizlendiğini düşünüyorum. Çünkü burasında turunculuk gitti bu arada. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Şimdi bunun şu arka kafasındaki kırmızılığı gidereceğiz. Bunlar nereden olmuş hiç bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Biraz ıslatacağım şimdi. Yani ıslatacağım derken pamuğuma makyaj temizleyici süreceğim. Şimdi başlıyoruz. Kameralarımızın önüne geçelim. Ve bu video çok uzun olmaması lazım. Maksimum on falan. Şimdi bunu böyle bakın böyle böyle yapacaksınız. Ben lekeyi başta göstermişimdir inşallah. Çünkü geçerse bu böyle bayağı köpürecek arkadaşlar elinizde. Ve şimdi şöyle biraz daha yapalım. Hazır mısınız? Hemen silip geliyorum. Normalde aseton deneyecektim ama aseton çıkarabilir diye denemedim. Ve çıkmadı arkadaşlar. Ben sonucu görmeye hazır mısınız falan dedim. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Ve ilk minişim olduğu için aseton denemeye hani kıyamadım. Kalsın yani, aşırı rahatsız edici bir görüntü değil zaten arkada. Ve hani aslında <laughs> bayağı belli oluyor ama neyse. Hemen diğer minişimize geçiyoruz. Bir de benim aklıma aseton deyince bir şey takıldı. Bunun lekesini aseton geçirme. Deniyoruz. Evet, favori minişlerimden. Deneyeceğiz. Hemen getiriyorum. Deneyelim. Ne kadar korksam da artık korkmanın bir faydası yok dedim. Siz bir kenara çekilin yavrum. Ve asla gözüne falan değdirmeyin deyip ben dedim. Ay kötü, kötü oldu gerçekten. Şöyle. Bu mini geçirirse zaten hepsi geçer diye düşünüyorum. Geçmedi. L P S logosuna değmeden şurayı kulak çubuğuyla daha güzel olur bu arada. Işık, ışık geçirdi bu arada şuradakine. Şimdi başka lekesi nerede var? Hem kameraya bunu gösterip hem de o sırada çıkarmaya çalışmak hem de bunun için dikkatli olmam gerektiği konusunda ne düşünüyorsunuz? Gözün yanında da lekeler var ama Onları yapar mıyım bilmem dedikten sonra benim yürek iş. Şurasında ama gerçekten rahatsız edici bir leke vardı. Burnu şurada da var ama onu artık duyamıyorum. Şuradakini yapabileceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü burada bu turkuaz rengi var. Burada da şeyin rengi var ve onun rengi gider yani. Şu an ışık gitti, artık onunla uğraşamayacağım. Şu an burada çok derin bir işte uğraşıyorum. Yok, yapamayacağım arkadaşlar. Ama kafasında leke falan kalmadı yani. Yani yürek gelsin, yapabilirsiniz. Son olarak koyun minişimizi de temizliyoruz. Ve evet arkadaşlar, buraları temizledim. Minişimi de temizledim. Lekesi falan kalmadı artık. Ve çoğu minişimi de temizleyebileceğimi düşünüyorum. Tek bu hariç. Bunun kafasındaki leke gitmedi. Ve bunun da vücudundaki bazı lekeler gitmedi. Bir de bu, burasında bir leke vardı. Yanlış hatırlamıyorsam, yok mu? Yok. Bunu bayağı gitti. <coughs> Pardon arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.